Yetim bir kız varmış. Bu kızın sadece annesi var, başka hiç kimsesi yok. Yaşı biraz büyüyünce bunu amcasının oğluyla evlendirmişler. Zaten yetim, gariban bir kız. Amcasının oğlu da zalim mi zalim, devamlı zulmediyor bu kıza. O da yapacak bir şeyi yok. Sığınacak kimsesi yok. Annesinin yanına gidiyor, dertleşiyor, beraber ağlıyorlar. Ne yapalım kızım, sabret diye onu teselli ediyor. Tekrar dönüyor kocasının yanına. Sadece kocasından değil, o aileden ciddi manada zulüm görüyor. Ara sıra ara sıra böyle gidip annesiyle dertleşip kendini biraz teskin etmeye gayret ediyor. Zaman geçiyor, annesi iyice elden ayaktan düşüyor. Yatağa mahkum bir vaziyette. Anneciğim, sen de ölürsen ben artık kimle dertleşeceğim? Ne olacak benim durumum diye annesine böyle söylüyor. Annesi de diyor ki, kızım, Allah'ın takdiri, hepimiz bu dünyadan gideceğiz. Ben de gideceğim. Böyle sıkıntılı zamanlarda olduğun zaman ev zaten boş, kimse yok. İbriğini al, gel burada güzelce abdestini al, seccadene otur, iki rekat namaz kıl, derdini Allah'a arz et. Allah derdine senin benden daha fazla şifa olur demiş. Annesi vefat etmiş tabii. Vefat ettikten bir hafta sonra almış ibriği, musluklarda su yok o zaman biliyorsunuz. Gitmiş annesinin evine, abdestini almış, seccadeye kapanmış, ağlaya ağlaya Ya Rabbi, Ya Rabbi diye şikayetini, derdini arz etmiş. Sonra tabii insan ağlayınca ne yapar? Teskin olur. Bir de Rabbimize karşı efendim bunu arz ediyorsun. Sakinleştikten sonra tekrar geliyor kocasının evine. Haftada bir bunu yapıyor. Aradan iki üç hafta geçiyor. Bu sefer dedikodu başlıyor. Dedikodu şu. Senin hanımın dolu bir ibrikle annesinin evine gidiyor. Belli bir zaman orada bekliyor. İbrik boş bir şekilde oradan çıkıyor. Muhtemelen sana hainlik yapıyor diye kocasına söylüyorlar. Şeytan boş durmaz. Boş durmaz. Hiç başka şey düşünülmez. Hemen fesat. Aynen günümüzde de böyle şeyler oluyor. Kocası takip ediyor kadını. Dördüncü hafta tekrar kadın ibriğini alıyor. Gidiyor abdestini alıyor. Seccadesini seriyor. Namazını kılıp ağlaya ağlaya Allah'a yalvarıyor. O arada kocası içeri girmiş, arkadan bunu takip ediyor. Allah'ım diyor, Şikayetimi sana arz ediyorum. Aslında kocam iyi bir insan ama böyle alışmış, böyle gitmiş. Onun kalbini düzeltecek sensin. Ben onu çok, çok seviyorum. Ne olur ya Rabbi onun kalbini de bana karşı sevdir. Zulmünden vazgeçsin diye böyle içinden geldiği şekilde yalvarıyor, yakarıyor, yalvarıyor, yakarıyor, ağlıyor. Kocası da arkadan başlıyor ağlamaya. Takip ediyor. Ne niyette geldi, ne gördü, ne durumdaydı. Sonra kocası ciddi manada pişman oluyor, gidiyor hanımına sarılıyor. Özür dilerim diyor. Bundan sonra artık sana hiç zulüm etmeyeceğim. Kimseye de zulmettirmeyeceğim. Bundan sonra artık çok güzel geçineceğiz. Ne olur beni affet diye sarılıyor, ağlaşıyorlar. Sonra diyorlar ki bugün burada kalalım. Yatıyorlar orada. Kadın gece rüyasında salih bir insan görüyor. Diyor ki o insan kadına, on sene boyunca en yakının olan annene durumunu arz ettin, arz ettin, hiçbir şey değişmedi. Ama bir ay Allah'a arz ettin, hemen olay çözüldü diyor. Ya biz de dertlerimizi Allah'a sunalım. Emmen yucibul muzdarra izâ de'ahu, bu ayeti unutmayalım. Sıkıntıda olan dua ettiği zaman o duasına ilaç olacak Allah'tır Celle Celaluhu. Tabii ki sebeplere yapışacağız ama Allah'a yalvarmayı asla ihmal etmeyeceğiz. Çünkü Rabbimiz dilemeden hiçbir şey olmaz. Allahu Teala Hazretleri kendisine kulluğumuzu arz ettiğimiz bu dua konusunda daha gayretli olmayı nasip eylesin. Kimden istediğimizin farkında olarak içtenlikle Allah'a karşı yalvarma gücünü Allah hepimize nasip eylesin.